Alak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alakadan, embriyodan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti, insana bilmediği şeyleri öğretti. Hayır, doğrusu kafir, insan azgınlık eder. Kendisinin muhtaç olmadığını zannettiği için. Muhakkak ki dönüş mutlaka Rabbinedir. Namaz kıldığı zaman bir kulu engelleyeni gördün mü? Gördün mü ne dersin? Ya o kul doğru yolda olur veya kötülüklerden sakınmayı emrederse? Gördün mü ya bu adam hakkı yalanlar, yüz çevirirse, o adam Allah'ın kendini gördüğünü hiç bilmiyor mu? Hayır, hayır. Eğer o bu davranışından vazgeçmezse, andolsun ki biz onu perçeminden, o günahkar ve yalancı perçeminden tutup cehenneme sürükleriz. O zaman o taraftarlarını yardıma çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız.